Poyraz, anneciğim biz ne unuttuk? Sen Blippi ile buluşacaktın bugün. Kaç saat oldu anneciğim? Hala daha Blippi bekliyordur. Biz unuttuk Blippi ile buluşacağımızı. Eyvah, ne yapacağız? Hii, Poyraz, Blippi arıyor. Ne diyeceğiz? Ne söyleyeceğiz anneciğim biz Blippi'ye? Bir yalan uydurmamız lazım. Bir bahane uyduralım anneciğim. Blippi saatlerdir seni bekliyor burada. Poyraz, açıyorum anneciğim telefonu. Bir bahane uyduracağız artık Blippi'ye, tamam mı? Alo, Blippi?
Merhaba, ben bugün Poyraz'la buluşacaktım. Ama Poyraz buluşmaya gelmedi. Tam dört saat oldu ben Poyraz'ı bekliyorum. Gelmiyor mu Poyraz?
Aa, Blippi, Poyraz'ın kedisi hastalandı. Kedisiyle ilgileniyor Poyraz şu anda. O yüzden gelemedi.
Ne kedisi ya? Poyraz'ın bir kedisi yok ki. Yalan söylemeyin bana.
Yok Blippi, yalan söylemiyoruz sana.
Unuttu beni değil mi? Ben dört saat oldu burada bekliyorum.
Yok Blippi, unutmadı gerçekten.
Bana bahane uyduruyor Poyraz. Niye beni arayıp söylemediniz?
Ama arayamadık Blippi, telefon numaram bizde yoktu, öyle değil mi Poyraz?
Hala bahane üretiyorsunuz bana ya. Telefon numaram sizde yoksa niye telefonu Blippi diye açtınız?
Ay Poyraz, bu da hiçbir şey yemiyor anneciğim, kanmıyor, kandıramadık bir türlü. Ne söylesek acaba biz bu Blippi'ye?
Poyraz'ı bekliyorum. Hadi gelsin artık.
Aa Blippi, ama artık saat çok geç oldu. Poyraz bu saatten sonra gelemez ki.
Ama biz oyun parkına gidecektik Poyraz'la. Birlikte çok güzel oyunlar oynayacaktık. Poyraz'ı bekliyorum. Gelsin hemen.
Yok Blippi, artık akşam oldu, Poyraz gelemez.
Poyraz gelemezse ben geleceğim şimdi oraya.
Ama akşam oldu Blippi. Gelme istersen, yarın buluşursunuz Poyraz'la, olur mu?
Olmaz. Bugün oynayacağız. Poyraz bana söz verdi. Sözünü tutmak çok önemli.
Ne diyeceğiz biz Poyraz? Geleceğim diyor. Kızmış da oğlum sana gitmedin diye. Eyvah, ne yapacağız Poyraz? Ne söyleyelim? Blippi, Poyraz birazcık da rahatsız, öksürüyor, burnu da akıyor. Sana da geçmesin şimdi hastalığı, olur mu? Birazcık düzelsin Poyraz, ondan sonra siz buluşursunuz.
Hayır ya, bahaneler üretiyorsunuz bana hala. Geleceğim ben. Poyraz'la da oynayacağım.
Allah Allah Blippi, biz niye sana bahaneler üretelim? Bak Poyraz nasıl öksürüyor. Öksür annem, öksür. Hasta olduğuna inansın. Öksür, biraz daha güçlü öksür Poyraz. Öksür öksür oğlum, biraz daha güçlü öksür.
Heh, bak duydun mu Blippi? Nasıl öksürüyor Poyraz? Hasta oldu. Bahane üretmiyoruz biz sana.
Ya hayır ya, geleceğim ben. Poyraz'ın hastalığından ne olacak ki, bana da geçsin.
Allah Allah Poyraz. Öksür anne, biraz daha öksür. İnanmıyor bu. Öksür, güçlü öksür oğlum. Heh. Bak duyuyor musun? Blippi çok hasta.
Hayır, şimdi geleceğim ben oraya. Poyraz'ı da alacağım yanıma ve birlikte oyun parkına gideceğiz. Orada çok eğleneceğiz.
Ya Blippi. Hadi kapatıyorum ben. Poyraz çok hasta. Hadi ona bakacağım ben. Sen de bekleme artık, evine git tamam mı? Daha sonra buluşursunuz Poyraz'la. Hadi kapattım, bay bay. Ay Poyraz, anneciğim ya bir türlü inanmadı. Unuttuğumuzu da söyleyemedim Blippi'ye. Geleceğim illa oyun parkına götüreceğim diyor oğlum. Hasta diyorum hala anlamıyor Blippi. İlla ki oyun parkına gidecekmişsiniz. Yaş olarak da senden çok büyük. O senin arkadaşın değil ki. Neden onunla arkadaşlık ediyorsun Poyraz? Ha? Niye onunla arkadaşlık ediyorsun anneciğim? O çok büyük. O senin arkadaşın olamaz. Ha? Bak gene arıyor Blippi. Öksür Poyraz, tamam mı? Açacağım şimdi telefonu. Hah, öksür, güçlü güçlü öksür. Açıyorum, tamam mı? Alo, yine ne oldu Blippi?
Geliyorum. Kaçıncı katta oturuyordunuz siz?
Blippi, Poyraz hasta diyorum. Ve siz arkadaşlık edemezsiniz. Sen Poyraz'dan çok büyüksün. Sen kendi yaşıtlarınla arkadaşlık etmelisin. O yüzden Poyraz seninle beraber oyun parkına gelemez. Kendi arkadaşlarıyla gidecek oyun parkına.
Niye benimle arkadaşlık edemiyormuş ya? Benim yaşım büyük olabilir ama biz Poyraz'la gayet iyi anlaşıyoruz.
Ay anlamıyor laftan oğlum. Ne diyeceğiz buna? De ki ben çok hastayım Blippi, gelemem, sen de gelme de, tamam mı?
Anne böyle de.
Ne diyeyim annem?
Anne hiçbir şey deme katımızda, tamam mı?
Ha? Katımızı söylemeyeyim mi? Tamam. Poyraz katımızı söylememi istemiyor Blippi. O da seninle arkadaş olmaktan vazgeçmiş. O kendi yaşıtlarıyla arkadaş olacak. Sen de kendi yaşıtlarınla arkadaşlık yap, tamam mı?
Hayır ya, beni bu kadar saat bekletti. Çok sinirlendim Poyraz'a. Ağaç oldum aşağıda. Dört saattir Poyraz'ı bekliyorum. O zaman baştan söyleseydi bana gelmeyeceğini.
Ama Blippi Poyraz bilememiş. Sonra da unuttu. Tamam, gerçeği söylüyoruz. Unuttu Poyraz. O yüzden senin yanına gelemedi. Ama hasta olduğu doğru. Öksürüyor. Tamam mı? Sen şimdi bekleme. Hadi evine git, tamam mı?
Çok küstüm ama ben Poyraz'a ya. Ben Poyraz'ı kendime arkadaş olarak seçmiştim. Çok sevmiştim onu.
Poyraz da seni çok sevdi Blippi ama birlikte arkadaş olacak kadar değilsiniz. Lütfen hadi sen şimdi git evine. Daha sonra Poyraz kendi arkadaşlarıyla oyun bahçesine gidecek, tamam mı? Sen de kendin oynarsın oyun alanlarında.
Çok kızdım Poyraz'a. Bir daha onunla asla oynamayacağım.
Ay kapatıyorum Poyraz. Uzattıkça uzatıyor anneciğim. Tamam Blippi. Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak. Ay kapattım oğlum. İlla ki seninle arkadaşlık yapmak istiyor. Bundan sonra senin yaşıtın olmayan kimseyle arkadaşlık yapma Poyraz, tamam mı? Blippi senden yaş olarak çok büyük anneciğim. Evet, rengarenk kıyafetler giyiyor. Oyun alanlarında o da bir çocuk gibi oynuyor ama senden çok büyük. Tamam mı anneciğim? Sen git, sen kendi yaşın gibi küçük çocuklarla arkadaşlık yap anneciğim, tamam mı?